Bugün 3 ayrı tarif yapacağız. Gözeneklerimizi sıkılaştıracağız. Buhar tedavisi yapacağız kendimize. Lekeleri gidereceğiz. Bir güzel cildimizi temizleyeceğiz. Göz altlarımızdaki şişkinlikler var ya, onları gidereceğiz. Bir de harika bir krem yapacağız. O sivilcelerden, göz altındaki koyu renk halkalardan ve kırışıklıklardan kurtulacağız. İnce çizgiler, sarkmalar, bunların hepsini bir anda giderebileceğimiz çok güzel, etkili 3 harika tarifle tamamen bir cilt bakımı tarifi geliyor. Hadi adım adım bunları uygulayın. Çok güzel sonuçlar elde edin. Rezene kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın rezeneyi geniş bir kabın içerisine aktardım. Üzerine sıcak su döktüm ve bir havlu aldım. Gözeneklerimi açacağım. Önce buharı bir verelim. Cildimizi bir açalım. O kiri pisi atalım. Buhar uygulaması yapıyorum. Havluyla çok az bir yerden hava gelecek kadar yüzümü kapatıyorum. Buhar uygulamasını böyle bir güzel yapıyorum. Rezene buhar uygulamasıyla ciltteki enfeksiyonlardan kurtuluyoruz. Temizliyor ve gözenekleri açıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi ikinci tarifime geldim. Böyle bir French press'iniz varsa kullanabilirsiniz, yoksa süzgeç yardımıyla da aynı etkiyi elde edersiniz. Küçük bir parça rezeneyi attım. Üzerine sıcak su döktüm. Aşırı kaynar su olmasın. Sıcak suyu döktüm. 5-10 dakika beklettim. Rezene suyunu elde ettim. Şimdi bunu bir kaba alıyorum. Lekelerden kurtulmak istiyoruz ya. Bu pamuğu bu rezene suyuna batırıyorum. Özellikle lekeli alanlara uygulama yapabilirsiniz. Bölgesel uygulama yapabilirsiniz veya tüm yüzünüzü bununla silebilirsiniz. Veya özellikle göz altındaki şişliği atabilirsiniz. Sprey şişeye aktarıyorum. Kullanım daha rahat olabiliyor bu şekilde. İşte şişemde rezene suyum var. Bunu aldım, ellerime temiz, ellerime uygulayıp yüzümü böyle temizleyebilirim. Veya pamuğa sıkıp cildimi öyle temizleyebilirim. Kalanını bardağıma aktarıyorum arkadaşlar. İhtiyaç duyduğum anda pamuk yardımıyla cildimi böyle bir güzel temizliyorum. Az önce buhar uygulaması yapmıştık, gözenekleri açmıştık. Şimdi tekrardan böyle temizliyorum. Gözlerime yerleştiriyorum temiz bir pamuk rezene suyu pedini. Göz altlarımı, göz üstünü böyle sakinleştiriyorum. O şişliği, o yorgun ifadeyi atıyorum. İkinci tarif de gitti. 3'e geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir ve altyazılardan da videoyu dilediğim dilde izlemeye devam edebilirim arkadaşlar. Şimdi geçelim o üçüncü harika gözaltı ve yüz kremi yapımına. Kırışıklıkları, lekeleri tedavi edecek güzel bir tarif.
Bir kaşık rezene suyunu aldım. Üzerine aloe vera jelinden bir yemek kaşığı ölçüsünde ilave ediyorum. Ve tatlı badem yağı, cildimize gerekli nemi de verelim, sakinleştirelim, bir güzel kırışıklıklarımızı açalım, tedavi edelim. Bir çay kaşığı tatlı badem yağı ve jojoba yağı geldi. Gene bir çay kaşığı da jojoba yağından ilave ediyorum. Vücudumuzdaki yağ en yakın olan yağlardan biri jojoba yağı ve gliserin geldi. Gene bir çay kaşığı gliserin ilave ediyorum. Leke tedavisi yapıyoruz. Kırışıklıkları açıyoruz arkadaşlar. İşte bunu da ekledim. Son olarak E vitamini. Yoksa kullanmak zorunda değiliz ama varsa hazırlayacağımız bu güzel kremin hem ömrünü uzatmış olacağız, daha uzun süre kullanabileceğiz, hem de kırışıklıkları açmada çok daha yoğun bir çalışma yapmış olabileceğiz. Bir tane de E vitamininden ilave ediyorum ve şimdi iyice karıştırıyorum. Bakın karıştırdıkça çok güzel bir krem kıvamına geldiğini göreceksiniz. Homojen bir karışım olacak. İyice karıştırıyorum. Eklediğim tüm ürünler birbirine geçsin. Bakın ne kadar güzel etkili bir krem elde etmiş olduk. Bu şekilde yoğunluğunu da görüyorsunuz. Şimdi bunu bir kaba aktaracağım. Dilerseniz böyle küçük kaplara aktarıp ihtiyaç oldukça alıp alıp kullanırsınız. Daha etkili, daha güzel bir uygulama oluyor. Ben 3 tane küçük krem kabını bu şekilde doldurmuş oldum arkadaşlar. Bunu sadece gözaltımıza değil tüm yüzümüze de gönül rahatlığıyla uygulayabiliriz. Ama özellikle derin kırışıklıklarımız göz kenarlarında ya, orayı bir güzel besleyelim. Bakın çok güzel bir gözaltı ve yüz kremi elde etmiş olduk. Rezenenin sunduğu bize o faydalardan edinmiş olduk arkadaşlar. Kremimiz bu şekilde hazır. Rezeneyi siz de ilk fırsatta hem mutfağınıza hem güzellik bakımı ürünleriniz arasına almayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi artık bunu yüzümüze nasıl uyguluyoruz? Parmak uçlarımla alıyorum ve bunu ister göz altınıza ister tüm yüzünüze uyguluyorsunuz. Ben özellikle göz altlarında kullanıp çok fayda gördüm. Çok çok sevdim arkadaşlar. Birçok kullandığınız gözaltı kremlerinden çok daha hızlı sonuç verdiğini, etkili olduğunu görünce siz de düzenli uygulamaya geçip o kırışıklıkları, şişliği, koyu renk görüntüyü, renk dengesizliğini atabilirsiniz. Ama düzenli uygulamak çok önemli. Her akşam yatmadan önce böyle bir güzel temiz cildinize uyguluyorsunuz. Temiz cildimize neden? Biz çünkü bugün adım adım yaptık. Önce buhar verdik. Sonra pamuk petlerle temizledik. Artık Nemlendirme olayına, krem olayına geçiş yapabiliriz bu şekilde. Bir parça da aldım, tüm yüzüme uyguluyorum. Bu aşamada ellerinizle masaj yapabilirsiniz veya bir masaj aletiniz varsa daha alt deriye inebilmek adına masaj aletiyle de uygulamanızı yapabilirsiniz. Bu arada bu uygulamaları hangi cilt tipleri ve kaç yaşında olan kişiler uygulayabilir? Bunu tüm yaşlar ve tüm cilt tipleri uygulayabilir arkadaşlar. Özellikle kuru bir cildiniz varsa hazırladığımız bu krem o kadar güzel nem verecek, cildinizi açacak, neme doyuracak ki adım adım yaptık diyorum. Buharla cildimizi temizledik. Pedlerle o kalıntıyı attık ve son olarak da böyle güzel kremimizi sürdük. Gerekli nemi verdik. Yaşım 50 artık kırışıklıklar çok fazla, bende bir fayda olmaz diyenler. Kesinlikle işe yarıyor arkadaşlar. Kırışıklıklar var, bir uygulama yapmayacak mıyız? Artık geç, bende bir fayda olmaz demeyin kesinlikle. Etkiler çok fazla, çok güzel oluyor. Her yaşta, her cilt tipine uygun çalışmalar. Erkekler yapabilir mi? Tabii ki. Erkeklerde de özellikle göz kenarında kırışıklıklar çok fazla. Artık onlar da bakım yapmayı çok seviyor. Onlar da kesinlikle uygulayabilir. Sivilceli bölgelere, izlere, lekelere de çok iyi geliyor. Tüm sevdiklerinize uygulayabilirsiniz. Peki biz bu çayı içelim mi? Bu çayı da içerek çok güzel faydalar, sağlığınıza sağlık katabilirsiniz. Bunu da ihmal etmeyin. Ben akşam uyumadan önce mutlaka bir bardak içiyorum. Çok daha güzel, sakin uykulara geçiyorum. Umarım kullanır ve fayda görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Son bir ilave, gözlerim puslu görüyor diyenler şu rezene buhar uygulamasını bir yapıp bana yazın lütfen, şok olacaksınız. Hello my friends, if you want to get a fair skin, use these three perfect remedies step by step and get a better skin. Take care, bye bye.